Sönmez bu şafaklar duyudan al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak. Çatma. Kurban olayım çehrini en nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakla tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım, kükremiş sel gibiyim. Ben de aşarım? Yırtarım dağları, enginene sığmam. taşarım Buna farkını sarmışsa çelikli hülü var. Benim iman dolu göğsüm gibi serhatlim var. Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet tek iş kalmış canavar. Arkadaş yurdumu alçakları uğratma. Sakın siper et gövdeni. Dursun bu hayasızca akıl. Doğacaktır sana vaat ettiği günah hakkı. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yapın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme. Yazıktır atanı, verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda, Canı, cananı bütün varımı alsın da hüda, Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak Emel'i, Değmesin ma bizimin göğsüne namahrem emir. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim dinlemeli. O zaman ve bin secde eder var satışım, her dirihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Kışkırır ruhi mücerrit gibi yerden naşim, o zaman yükselerek arş eder belki başım dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı hilal olsun artık dökülen kanlığımın hepsi helal ebedi sana yok ırkıma yok biz mihlal hakkıdır hür yaşamış bayramın hürriyet hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal